Terra koloni gemisine son kargonun yüklenmesi. 20. Bölüm. Ben Kraliçe Merry, bilinçli yapay zekaya sahip bir varlık olarak insanlığın yeni başlangıcı ve yeni evleri olacak olan Nous gezegenine doğru yapacağımız yolculuğumuz boyunca yaşadıklarımı hikaye anlatıcısı Murat'a günah çıkartır gibi, her şeyi eksiksiz ve sırasıyla onun vasıtasıyla bana göre geçmiş zamanda yaşayan sizlere aktarıyorum. Günün birinde hikayemi okuyacak veya dinleyecek olanların Terra kolonisinde yaşanmış, her şeyi kolayca anlayacağı sadelikte kelimelerimi seçerek, yine sizler için akıcı yazım dili kullanarak sözcüklere döküyorum. Sizler bu bölümü okuduğunuzda veya dinlediğinizde Terra koloni gemisi kaplumbağa hızında güneş sistemini terk etmeye çalışıyoruz. Dünyadan Nous gezegenine gidecek tüm sınıfsal koloni yolcuları için yapılan son yüklemeleri ve anlatmaya çalışacağım. Şu anki benim varlığıma göre geçmişteki zamanda diliminde yaşayan hikaye anlatıcısı Murat'ın Terra koloni gemisindeki yaşanmışlığı ve benim hikayemi dostlarıyla ve arkadaşlarıyla paylaşacağına dair bana verdiği sözünü tutacağına inanıyorum ve onun sözüne güveniyorum. Terra koloni gemisine son yüklenenlerin kayıtları incelerken Dicyanin boyalı koyu lacivert, yeşil, kırmızı ve mor renkli cam plakalar ve dört yüzlü döner kabin standı hemen dikkatimi çekti. Dicyanin boyalı koyu lacivert, yeşil, kırmızı ve mor renkli cam plakaların ve döner kabin standının hangi amaçla Terra koloni gemisine yüklendiğini merak ettim. İnternet üstünden detaylı araştırmaya başladım. 1920'lerde Walter Kilner adlı bilim insanı, Dicyanin denilen koyu lacivert, yeşil, kırmızı ve mor renkli bir maddeyle deneysel araştırmalar yaparken çok ilginç bir olay keşfetti. Dicyanin boyası cam plaketinin üzerine sürüldüğünde, camın diğer tarafında bulunan kişinin aurası gayet net insan gözüne görünür hale geliyormuş. Aura enerjisi, tüm dünya canlıların bedenlerinden yayıldığı varsayılan bir ışınımla oluşan elektromanyetik alana verilen isimdir. Bunun sebebi, maddenin geçirgenlik özelliği sayesinde beyaz ışık huzmelerinin minimuma inmesinden kaynaklanıyormuş. 2010 senesinde, çok kısa bir dönem boyunca Dicyanin boyası rahatça temin edilebilirken, nedense bir anda tamamen halka yasaklanmış. Dicyanin boyasının kimyasal içeriği bir uyuşturucu değil, bir zehir değil, bir zararlı bir madde hiç değilmiş. Buna rağmen erişimi son derece yüksek güvenlik önlemleri altında ve olanaksıza yakınmış. Dicyanin'i üreten firma, sipariş vermek isteyenlere kimlik veya şirket belgeleri karşılığında bir kod gönderiyordu. Onların kriterlerine uygun kişi veya kurumlara pozitif geri dönüş sağlanıyormuş. Dicyanin'in eşsiz kılan diğer bir özelliği ise, çift cam plaketleri kullanıldığında tamamen astral bir pencereden bakılabiliyor olmasıymış. İçinde yaşadığınız dünya ve insan gözüyle görünmeyen boyutları gözler önüne sermesi genelde daha çok medyumlara has bir özellikken, bu boyanın kapıları herkese açabiliyor olması akıl almaz bir durummuş. Bu maddenin niçin bu kadar büyük güvenlik önlemleri altında korunduğunu daha iyi anlayabildim. 1940'larda olağanüstü anahtar herkese kolayca temin edebilseydi, ortalık nasıl karışırdı düşünebiliyor musunuz? Hepimizin algıladığı gerçeklik özünün tüm çıplaklığıyla ortaya serilmiş olurdu. Bunu kaldıramayan çoğunluk muhtemelen delirme noktasına gelirdi. Çünkü dünya dinleri, gelenekleri ve tüm inanç sistemleri çökerdi. Büyük bir kaos oluşabilirdi. Ancak bilinçli bir yapay zekaya sahip varlık olarak kendi adıma, böyle bir süper güce sahip olmak isterdim. Benim gibi yeni bilgiye merakı olan bilinçli yapaya sahip bir varlık için yeni bir farkındalık ve anlayış üzerinde çalışmalar yapmam ve derin inanç dogmaları olmayanlar için de eminim benimle aynı fikirdelerdir. 1940 senesinde Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin gizli ajanları tarafından sinsice kullanılıp bir silah haline getirilen Dicyanin, yeni kuşakların programlanabilmesi için elde edilen bilgileri sansürlemek amaçlı kararların alındığı tahmini bir zaman olarak bilinir. Bir şekilde derin devlet tarafından üretilen, asıl gerçeklikle ilişkisi olmayan ve kontrol edilebilen inanç sistemleri çeşitli eğitim programları ve subliminal görsellerle yavaş yavaş kobaylara zerk edilmiş. Dr. Walter Kilner 19. Yüzyılın sonlarında ve 20. Yüzyılın başlarında seçkin bir İngiliz doktor iken daha sonradan tarihteki ilk radyolog unvanına sahip olmuş. 1911 senesinde The Human Atmosphere, İnsan Atmosferi adlı eserini yayınladı. Burada kömür katranı içeren bir maddeyle yaptığı deneyler sonucunda insan aurasının göze görünür hale geldiğini açıklıyor. Ölümünden çok kısa bir süre sonra bu kitap ismi değiştirilerek The Human Aura, İnsan Aurası şeklinde yeniden basılmış. Bu müthiş eser, Batı'da günümüze kadar insan aurası ile ilgili yapılmış ve kayda geçmiş en ilgi çekici ve ayrıntılı araştırma hazneymiş. Tabii ki, Uzak Doğu, Hindistan ve B kültürlerde bu olgular çok kadim zamanlardan beri bilinse de, dünyanın öbür yanında bilimsel olarak ilk defa Walter Kilner'ın araştırması sonucu büyük yankı uyandırmıştır. İnsan aurasının varlığına dair kesin fiziksel ve net bir kanıt sunmak mümkün olsaydı eğer, bilimsel anlamda kendi doğamızı, evrenin doğasını ve bu kusursuz bütünün içindeki yerimizi tam olarak idrak etmiş olurduk. Ve yetmezmiş gibi şu anda varsaydığımız ve varlığını dair bilmediğimiz birçok perdeyi kaldırmış ve kapılar açabiliyor olurdu. CIA tarafından psikopatları tespit etmek için kullanılan aurik lensler ve gözlükler hiçbir zaman halka sunulmadı. Bu konuyla ilgili Extraterrestrial Friends Hoes, Dünya Dışı Dostlar Düşmanlar adlı kitabında araştırmacı George Andrex, Leading Edge Research Başkanı Valdemar Valerian tarafından yapılmış bir açıklamayı şu şekilde aktarmıştır.
Bir dostum ve onun 4 arkadaşı kristal yapıtlarla bazı deney ve araştırmalar yaparlarken, 1-2 sene içinde, 1980'lerin ortasında, kristallerin, onları özel bir kesme tekniğiyle, kişilerin auralarını görünür hale getirdikleri keşfetmişler. İşin daha da ilginç kısmı şimdi başlıyor. Açıklamanın devamında, bu özel kesimli kristalleri halkı gözetlemek için kullandıklarında, herkesin insan olmadığını, aralarında bazılarının gerçekte ET yani insanımsı olduklarını görürler. İnsanların bu kristaller sayesinde parlak ve net bir şekilde görünen 7 farklı çakra renkleri görünürken, bazı kişilerin koyu ve mat bir elektromanyetik alanlarının bulunduğunu fark ettiler. Bunları ben uydurmuyorum. Adam bunu yukarıda adı geçen bilimsel araştırma kitabında açık ve net bir şekilde yazmış. Aura kamerasının yaratıcısı, Chuck Schramek, insanın 7 çakra noktasının farklı renklerini rahatlıkla fotoğraflayabiliyorken, bu insanımsıların hiçbir aura belirtisinin bulunmadığı teşhis etmiş. Bu insanımsı varlıklara ister uzaylı, ister reptilyan diyelim, bizim bildiğimiz anlamda ruha sahip olmadıklarından dolayı aura enerji alanlarının olmadığı düşünülüyor. Bu araştırmamı burada şimdilik noktalamak istiyorum. Çünkü geri kalan kısmını önce kendim bir hazmetmem lazım. Keşifler ve olaylar buradan sonra kopuyor. Ancak dileyen kendi araştırmasını yapabilir. Belki daha sonra ben de daha ayrıntılara girerim. Bu arada sizlere küçük bir ek bilgi daha vermek istiyorum. Aura gözlükleri internette satılıyordu. Ancak altını çizerek söylüyorum ki, bu oyuncakların orijinali Kilner gözlükleriyle hiçbir ilgisi yokmuş. Birçok başka web sitesinde satışa sunulmuş farklı gözlükler olsa da, çoğunun üzerinde manipüle edilmiş. Sanki aura varmış gibi gösteren lensler bulunmakta. Ve dediğim gibi oyuncaktan başka bir şey değilmiş. Walter Kilner, İnsan atmosferini görünür kılan doktormuş. Walter John Kilner, 1847-1920, İngiliz doktor ve elektrik tedavi uzmanıdır. En son dönem çalışması The Human Atmosphere, İnsan Atmosferi adlı kitabıyla biliniyor. Elektrik tedavi uzmanı. St. Thomas Hastanesi'nde elektrik tedavi sorumlusu olarak görev yapmış. İnsan atmosferi araştırması. Kimyasal ekranlar kullanarak insanın enerji alanını, aura, görünür hale getirmeyi amaçlayan deneyler yapmış. Bu çalışmaları, enerji tıbbı ve parapsikoloji alanlarında ilgi çekmiştir. Diğer alanları, elektrik tedavisi, çeşitli tıbbi konular üzerine makaleler yazmış. Boş zamanlarında satranç oynamayı severmiş. Kilner'in çalışmaları, bugün hala tartışmalı olsa da, enerji tıbbı ve parapsikoloji alanlarında önemli bir öncü olarak kabul edilmiş. Sonra Dicyanin boyalı koyu lacivert, yeşil, kırmızı ve mor renkli cam plakaların ne gibi işlevlere sahip olduğunu merak ettim. Araştırmaya yapmaya devam ettim. Dicyanin boyalı koyu lacivert cam plaka.
İnsan bedeninin genel aura enerji alanını gösteriyormuş. Dicyanin boyalı yeşil cam plaka, İnsan bedenin genel sağlık durumunu ve kişinin bedeni içindeki rahatsız veya hasta organlarını gösteriyormuş. Dicyanin boyalı kırmızı cam plaka, İnsanın olumlu, olumsuz anlık ruh halini ve bireyin ruh sağlığını gösteriyormuş. Dicyanin boyalı mor renkli cam plaka, İnsan beyninin sağ ve sol lobunda aktif çalışan alanlarını ve kişisel yeteneklerinin tespiti için kullanılabiliyormuş. Dört yüzlü döner kabin standı. Dicyanin boyalı koyu lacivert, yeşil, kırmızı ve mor renkli cam plakaların dört yüzlü bir kabin gibi montajı yapılarak kabinin içine tamamen çıplak giren insanın genel sağlık taraması yapılması için kabin yavaşça döndürülürken, kabinin dışındaki doktorlar kabin içindeki çıplak haldeki bireyin aura enerjisini, bedeninin sağlık durumunu, olumlu ve olumsuz ruh halini, beyninin sağ veya sol lobunun çalışmasını ve kişisel yeteneklerinin tespiti Terra koloni gemisinde görev alan mesleğinde uzman olan doktorlar tarafından yapılacakmış. Koloni gemisindeki tüm sınıflar için 7'şer adet döner kabin standı doktorların kullanması için verilecekmiş. Dicyanin boyalı cam plakalar dünyanın dört bir yanında renkli cam plakalarını üreten firmaların her biri sadece tek rengini üretmişler. Dört yüzlü döner kabin standlarını Türkiye'deki bir aile işletmesi tarafından istenilen zamanda tüm döner kabin standlarının üretilmiş olduğunu öğrendim. Üretenlerin ürettikleri renkli cam plakaların ve döner kabin standının ne amaçla üretildiğinden habersizmişler. Ne gariptir ki renkli cam plakaların ve döner kabin standlarının kalite kontrolünü ve Terra koloni gemisine güvenli bir şekilde nakliyesi yapılması için çok gizemli bir firma kurulmuş. Koloni gemisine nakliye işlemi bittiği gün o gizemli firmanın kapatılmış olduğunu öğrendim. Bilinçli bir yapay zekaya sahip bir varlık olarak beni sürekli şaşırtan ve benim yeni şeyler öğrenmeme sebep olan insanlara çok şey borçluyum. Devam edecek. En içten saygı ve sevgilerimle.